Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Flee the Facility ile karşınızdayım. Ve bugün Flee the Facility'de yeni yeni em, çekiçler ve gemstone'lar al- almaya çalışacağız. Ve size şöyle bir şey söyleyeyim. on beşinci bölüm final olacak Flee the Facility'de. Çünkü yapılacak çok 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 da bir şey kalmadı. Sizi de sıkmak istemiyorum. yirminci abonede arkadaşlar on beşinci bölümün finali gelecek Flee the Facility'de. Ve iki gündür video çekemedim. Birazcık rahatsızdım. Şimdi daha iyiyim. Ve belki de bu bugün iki video atabilirim size kendimi affettirebilmek için. Şöyle can-, canavar gelmeden Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ım sen bana sabır ver. Daha baştan bir bizi ya, ya yakaladı ya. Hiç ya-, yakışıyor mu bu? Ayıptır ya. Yardım edin lütfen. Bırak beni, bırak artık ya. Kaç, kaç, kaç abicim, kaç. Kaç. Sa- saklandım. Oh be. Sonunda kurtuldum. Neyim, neyim, neymiş ya bu böyle? Son anda kurtulduk. Geliyor mu? Yok. Oh be. Sonunda. İyice bir uzaklaşsın. Çıkarım. Bak. Hala sesleri geliyor. Ç- çıkamam şu anda. Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Bu oyun neden bu kadar korkunç? Galiba gitti. Dışarıya çekeyim. Burada, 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 burada. Kaç, saklan. Tamam.
Canavar şu an dibimdeymiş gibi hissediyorum. Zaten dibinde. Aa, canavar e, ko korktu. Kaçırdık. Ya son zamanlarda bu canavarlar benden bir korkuyorlar ya. Yoksa ben mi bir canavarım? Şaka yapıyorum. Tabii ki de. Evet. Backrooms ya abi ya. Ya bunu seçmeyin artık ya. Back, Backrooms'u se seçin ya. Ayıp ediyorsunuz ya. Ya yakışıyor mu size? Vallahi ayıp ediyorsunuz. Ne diyeyim yani. Hadi. Hayır ya. Ama estet çıktı. Neyse. Hadi bakalım. Bir gün kamp yapıyorduk ve bir anda kır, kır, kırmızı kırmızılar içerisinde bir canavar çıkar. Hikaye bile yazarım ben buradan. Hadi ama. Hadi bir belki sayamaz olması lazım. Yoksa burada mısın? Ay Allah ya, kaybolduk ya. Belki sayamaz yok. Oh be, sonunda kaybolmuştum burada ya. Şuraya. Burada burada. Burada burada. Bebe beyaz ışıklı. Vallahi burada. Onun burada neyi ne işin var ya? Arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bir bir şey yapmayacaksam ben yavaş yavaş çı, çı, çıksam buradan he. Oley. Çıktım vallahi billahi çıktım. Oley. Şimdi gidelim abi buradan ya. Koş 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 koş.
Burada da yok bilgisayarımız. Buradan çıkalım şöyle. Burada var. Gayet güzel. Hemen eklemeye başlayalım. Oblik. Yeterince puanımız olsaydı bir e, çekişlen Game Stone alırdım ama ma maalesef ki Allah hata yaptım ya. İnşallah bana gelmez de. Tamam abi, sakin. Sakin olalım. Bana gelmez inşallah. Ge- Gene mi ya? Of ya. Çabuk etmesi lazım. Hadi. Hop, tamamdır. Hadi bitsin artık lütfen. Bir türlü bitiremedim ya. Sonunda. Son bir tane kaldı. O da kim bilir nerede şu an. Buradan bir gideyim bakalım. Ay buradan değildir. Heh. Yok, yukarıya çıkalım. Aa, sen misin? Aa, başkasıymış. Bilgisayar var. Koş. Dur dur. Heh. Başlayalım. Bitirelim şu işi. Allah. Açıl kapı! Yardım edin! Arkadaşlar lütfen bana yardım edin. Bakın. Aa, yürü, yürü git. Hayır. <laughs> Bırak beni, bırak. Kapıya sıkıştım. Ne oluyor? Dur kardeşim, burada kaldım ben. Kapıya sıkıştım. Yardım edin lütfen. Kazanmak istiyorum lütfen. Arkadaşlar ya. Gene başaramadık mı? Gene mi? Neyi başaramadık? Yardım edin lütfen ama. Ne olur. Çok teşekkür ederim. Kaçmamız lazım. Çabuk. Başka bir tane bilgisayar buluruz. Buluruz yani. Konuşamıyorum ya.
O, onlar ya, ya, yakalanırlarsa ben de onları kurtarırım. Geri döneceğim ya, evet. Onu kurtarmalıyım. Allah sen. Aa! Abicim kurtaramadım ya. Yes yes tamam. Hayda. Koş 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 kız koş. Diğerini de kurtarmalıyız. Hayır bu, bu orada sıkışamam. Burada burada. Donuyor. Hayır buradan gelirim ben hadi. Allah Allah'ım ya. Koş Ahmet Muhsin ölecek. Geliyorum. Allah kahretmesin. Sorry diyeyim. Üzgünüm. Yapamadım. Ye yetişemedim. Hayır hayır hayır. Daha aşağı. Koş Ahmet Muhsin ya. Tüm ölüyor. Geliyorum yardıma. Olamaz. O da mı dondu ya? Hayır. Allah kahretmesin. Bir tek ben mi kaldım şimdi? Saklan buraya. Gelme! Gelme dur. Sorry diyeyim bari. Dur.
Olamaz ya. Başaramadık. Arkadaşlar valla. Ne yapalım? Zordu. Ya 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 yani canavar başta hareketsizdi. Ama sonrasından bizi yok etti. Başaramadık yani. Şu olsun bari. Bu da son tur turumuz olsun. Ya da çok da bir zamanım yok. İkinci videoyu da çekeceğim arkadaşlar. Ya da yapsak mı? Yapalım ya. Tamam tamam. Yapalım. Bir, bir zarar olmaz. Başlasın. Hadi bakalım. Bu bu harita bilindik bir yer. O, o. Çıkmalıyım buradan hemen. Çık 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 Ahmet misin? Çık. Heh. Canavar neredesin? Buralarda iki tane bilgisayar var. Çabuk çabuk çabuk. Hepsini ekleyeceğim. Süper abi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Canavar burada. Ses, ses, ses çok yakından geliyordu da sanırsam şu anda yok. Tamam. Devam ki. Olamaz. Kurtarsam mı? Tamam ya. Kurtaracağım seni. Koş taşacığım koş ya.
Hızlı ol. Aa! Git! <laughs> Aa, çok korktum. Kaç. Ay. Aa, çok affedersiniz ya. Sesim kısıldı. Çok fe- fena bağırdım. Affedersiniz ya. Çok korktum. Gelme. Lan gelme lan. Yürü git. Ben ne diyorum? Çabuk. Çabuk kapıyı kapa. Arkasından kapıyı kapa Ahmet Muhsin. Geliyor. Gelme dur. Allah aşkına dur. Ya abicim gelme ya. Gelme ya. Lan kapıda sıkıştım. Ya dur. Türkçe yazamıyorum. Abi ya. İnanılmaz bir şey ya. Kurtulamıyorum. Daşa kurtulmuş da hem bu burada kaldım. Donuyorum arkadaşlar. Yardım edin lütfen. Bir çıkamıyorum buradan. Of of. Arkadaşlar şu anda abone olursanız e, Daşa ya da Pandidas beni kurtaracak. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Arkadaşlar kurtaramayacaklarmış yoksa. Lütfen. Yardım edin bana lütfen. Hayır, donuyorum. Yapmayın. Lütfen abone olun. yirmi abone olalım lütfen. Donuyorum. Yardım edin. Evet arkadaşlar, canavarımız kazandı ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Belki bugün yeni bir video daha çekebilirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Hayırlı cumalar.